Kural 1. Zihnin gerçekliği nasıl şekillendiriyor? Hayatını değiştirmek istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? İşin sırrı, düşündüğünden çok daha yakın. Zihin gücünü nasıl kullanacağını bilirsen her şeyi değiştirebilirsin. Bugün düşüncelerinin nasıl gerçekliğini şekillendirdiğini ve bu gücü nasıl kullanacağını anlatıyorum. Hazırsan başlayalım. Beyninde her saniye binlerce düşünce üretiyorsun. Ancak odaklandığın düşünceler enerjiyi çekiyor ve gerçekliğini şekillendiriyor. Eğer sürekli ben başarısızım veya para kazanamıyorum diye düşünüyorsan, bilinçaltın bunu emir olarak algılar ve seni buna uygun şekilde yönlendirir. Bu yüzden ilk adım bilinçaltını yeniden programlamak. Örnek: başarılı insanlar sabahı ilk iş olarak kendilerine olumlu telkinlerde bulunur. Çünkü bilinçaltı tekrar eden düşünceleri gerçek olarak kabul eder. Kural 2. Olumlamalar ve zihin haritalama teknikleri. Olumlamalar, zihnini yeniden programlamanın en etkili yollarından biridir. Ancak önemli olan şey sadece söylemek değil, hissetmektir. Her sabah aynaya bakıp şu cümleleri söyle. Ben başarılıyım, ben güçlüyüm, bolluk bana akıyor. Bunu düzenli yaparsan bilinçaltın bu mesajları gerçek olarak algılamaya başlar ve seni bu doğrultuda yönlendirir. Örnek: büyük girişimciler, başarılı sporcular ve sanatçılar bu tekniği kullanarak hedeflerine ulaşmıştır. Kural 3. Görselleştirme ve duygusal bağlantı. Beynin gerçek ile hayali ayırt edemez. Eğer bir şeyi gerçekten hayal edip hissedersen, beynin onu gerçekleşmiş gibi algılar ve buna uygun fırsatları çekmeye başlarsın. Bu yüzden görselleştirme tekniği çok güçlüdür. Hedeflerini kağıda çiz, resimler yapıştır, detayları düşün. Örnek: ünlü sporcular maçlardan önce kazanma anlarını tekrar tekrar gözlerinde canlandırır. Çünkü zihin buna inandığında vücut da ona göre hareket eder. Hayatını değiştirmek senin elinde. Zihnin neye inanırsa onu yaratır. Bu teknikleri hayatına almak için yoruma "Gücümü kullanıyorum" yaz. Abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü zihnini nasıl daha güçlü kullanacağını öğreneceğin daha birçok içerik geliyor.